Patlıcanlar, pazılar ve sabah altı dört Temmuz iki bin yirmi üç ve patlıcanlarımı suluyorum. Patlıcanlarım şu an tomurcukta ve böyle de yavaş yavaş çiçek açmaya başlıyor. on beş gün sonra patlıcan yiyeceğim. Patlıcan arkadaşlar yetmiş beş günde yetişen bir sebze. Ekiyorsunuz. Mesela otuz Nisan'da ekmiştim. on beş Temmuz'da Allah'ın izniyle patlıcan koparmaya başlarım. Böyle burada biberler var. Köy biberleri. Harika hepsi ya. Müthiş, çok güzeller. Çok güzeller. Buraya son turpan domatesler ektim, biberler ektim. Dolmalık biberler falan böyle görüyorsunuz. Yani bu pet bidonlar ne işe yarar dersiniz? Ben böyle ara sıra dolduruyorum kovaları falan. Bırakıyorum kenarda, lazım oluyor sonra böyle. Her zaman kuyu açmıyorum. Hoşça kalın.